Konuklarımız dermatoloji uzmanları Roza Zelal Abdioğlu ve Doktor Ruken Azizoğlu Anlı. Hoş geldiniz hocalarımız.
Merhaba, hoş bulduk.
Sevgili hocalarımız hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diyarbakırlardan buraya kadar sizleri konuk ettik. Mesainizin yoğunluğuna rağmen Diyarbakır'ı güzelleştirmeye ara verip bizim konuğumuz oldunuz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Hocam siz birlikte e, çalışıyorsunuz. Ortak muayenehane, ortak dermatoloji kliniği yürütüyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Evet, beraberiz.
İnanıyorum ki aynı tedavileri, aynı yorumlarla, benzer yorumlarla birlikte uyguluyorsunuz. Ancak e, dermatoloji tedavilerinde malumunuz e, cilt tedavilerinin e, yerinin olduğu kadar teknolojinin de varlığı gün geçtikçe daha fazla yer kaplamaya başladı. Sizler teknolojiyi çok iyi kullandığınızı biliyoruz. Biz dersimizde çalıştık. Çünkü e, özellikle cilt tedavilerine ilaçların kattığı ve özellikle tedavi e, marjlarının kattıkları kadar teknolojik cihazların, ürünlerinin de e, yer olduğunu biz biliyoruz. E, Ruken Hocam, siz görüntüleme sistemleriyle yaptığınız her işlemi belgeliyorsunuz, yaptığınız her işlemi görüntülüyorsunuz ve yapılan her işlemin tedavinin hangi aşamalarında olduğunu ve nereye varacağını da örnekleyerek ortaya koyuyorsunuz. Bir nevi bu hastanın e, nereye gidiyoruz sorusunun da cevabı olsa gerek. Hocam e, bu görüntüleme e, sistemleri, görüntüleme teknolojileri e, de kullandığınız cihazın, teknolojinin amacı, mantığı nedir?
Gerçekten çok güzel anlattınız. Çok güzel e, bizim aslında hastaya tedavinin temelinde neyin yattığını, e, bunu takibinde neleri kullanmamız gerektiğini gerçekten çok güzel söylediniz e, Özgür Bey. E, biz kliniğimizde Observe beş yüz yirmi cilt analiz sistemini kullanıyoruz. E, bu e, patentli lamba sistemleri olan ve e, cildi derinlemesine ve e, daha detaylı bir şekilde bize analiz eden bir cilt analiz sistemi. Kliniğimize gelen hastalarımızı zaten rutin dermatolojik muayenelerini yaptıktan sonra Observe beş yüz yirmi ile cilt analizlerini yapıyoruz. Bu bize hastanın sahip olduğu cilt sorunlarının derinliğini ve yoğunluğunu göstermekte yardımcı oluyor. Yine hastaya seçeceğimiz tedavi modellerinin gidişatını, hangisini ne kadar seçmemiz gerektiğini, vereceğimiz ev devam ürünlerinin neler olacağı konusunda bize yardımcı olan bir sistem. Yine aslında en önemli özelliklerinden bir tanesi de hasta ilk geldiğindeki fotoğraflama, tedavi devam ederkenki fotoğraflaması ve tabii ki tedavinin sonundaki fotoğraflamasını bize ve hastamıza da objektif olarak gösterebiliyor olması açısından gerçekten elimizi kuvvetlendiren bir analiz sistemi. Severek kullanıyoruz kliniğimizde.
Peki Ruken Hocam, bu e, teknolojinin çalışma mantığı nedir, anlatır mısınız?
Bu teknoloji özellikle floresan ışık ve güçlü polarizasyon prensibiyle çalışıyor ve bize altı farklı ışık altında ciltteki problemleri gösteriyor. Birinci ışık modu, görünür ışık modu. Bu normal çektiğimiz fotoğraflama ve gördüğümüz cilt, çıplak gözle gördüğümüz cilt. İkinci mod, çapraz polarize mod. Çapraz polarize modda cildin hem yüzeyindeki hem de derin tabakalarındaki damarlanma problemlerini görüyoruz. Ee, yine inflamasyon durumlarını görüyoruz ve epidermisteki kırışıklıkları saptayabiliyoruz. Üçüncü mod e, paralel polarize mod. Paralel polarize modda e, cildin yağlanması, sebum salgısının seviyesini görüyoruz. Yine akneye eğilimli ciltlerdeki aknenin yaygınlığını, derinliğini görebiliyoruz. Ve gözenek problemi olan hastaların e, gözeneklerinin yoğunluğunu tespit edebiliyoruz. Dördüncü mod ise gerçek ultraviyole mod olarak geçiyor. Bunda hiperpigmentasyon ya da hipopigmentasyon dediğimiz ciltteki renklenme bozukluklarıyla e, ilişkili hastalıkları tespit edebiliyoruz. Yine derin doku kayıpları varsa bunları e, tespit edebiliyoruz. Beşinci mod bizim dermatolojik muayenede olmazsa olmazımız Wood ışığı e, modu. Bunda da e, renk problemlerinin derinliğini yine tespit ediyoruz. Ve altıncı modda yine bizim çok sevdiğimiz bir mod bu. Cilt rengi modu olarak geçiyor. E, hastanın ilerleyen yıllarda eğer herhangi bir tedavi ya da önlem almazsa cildinin karşılaşabileceği sorunları bize gösteren bir mod.
Çok güzel hocam. Peki siz e, ortak çalışıyorsunuz. E, eminim hastalarınıza bu tedavileri uygularken arada da e, kendimize de bu tedavilerden bir bakalım, bu, bu teknoloji bizde ne gösteriyor diyorsunuzdur.
Kesinlikle.
Tabii mutlaka.
Kesinlikle.
E, Zelal Hocam bakıyor musunuz Ruken Hocam da ne var nereye gidiyor bu işler diye bakıyor musunuz?
Kesinlikle hem e, tespitinde hem de takibinde çok severek kullanıyoruz. Yaptığımız işlemin gittiği yeri görmek açısından da çok güzel kullandığımız sistem.
Peki bu e, teknoloji ne kadar derinlere kadar inebiliyor? Hemen cildin altı mıdır yoksa derinliklerde neler olduğunu görülebiliyor mu?
Tabii ki görebiliyoruz. Cildin ana iki tabakası epidermis ve dermis. Epidermisteki problemlerin neredeyse tamamı, dermisteki problemlerin yine hem yüzeyel dermisteki hem derin dermisteki sorunları cihazımızda tespit edebiliyoruz.
Şimdi anladım, siz klinikte teknolojiyi daha çok siz seviyorsunuz.
Severek kullanıyoruz.
Siz de e, enjeksiyonel işlemler, e, vurdulu kırdılı işlemlere biraz daha e, <laughs> heveslisiniz.
Hı hı.
Eminim ikiniz de kullanıyorsunuzdur ama böyle bir e, ayrım yapmışsınız.
Evet, beraber. Bugün böyle oldu.
Ayıp yapmışsınız gibi hissettim.
Evet.
Peki e, kullandığınız, yani bu görüntülemeyi sağladınız, gördünüz.
Tedavide neyi değiştiriyor bu?
Hmm.
Ne yarar sağlıyor bize?
Bizim elimizi çok güçlendiriyor bir kere. Ee, şimdi kliniğimizde dediğiniz gibi çoklu lazer sistemlerimiz, farklı derinlikte cihazlarımız, işte e, hem cihaz peelinglerimiz, hem enzimatik peelinglerimiz, hem intradermal tedavi çeşitliliğimiz çok fazla. Biz cihazımızla hastanın cildini analiz ettikten sonra e, damarsal bir sorunu varsa derinliğine göre hangi lazer sistemini seçeceğimize karar veriyoruz. Pigmentasyon sorunu varsa yine onun derinliğine göre, yaygınlığına göre, yoğunluğuna göre hangi lazer sistemini ya da hangi intradermal leke tedavisini ya da hangi enzimatik peelingi seçeceğimize karar veriyoruz. Yine akne problemi varsa burada e, cihaz bizi e, yoğunluğuna göre, şikayetin yoğunluğuna göre e, yine cihaz peelinglerine ya da enzimatik peelinglere ya da akne lazerlerine yönlendiriyor. E, Bu sebeple tabii ki öncelikle kendi dermatoloji uzmanlık alanımızın e, temelinde e, bu cihazın bizim elimizi güçlendirmesiyle tedavi seçeneklerini seçmemizi kolaylaştırıyor, öyle diyeyim.
E tabii bunu mutlaka e, istediğiniz kadar görüntüleme yapın sevgili seyirciler. Bunu hekim değerlendirecek. Doktor bu tedavi, bu durumun ne olduğunu, hastalık mı geliyor, tedavi edilebilir bir durum mu, başka bir durum mu, bunu hekim görecek ve ona göre bir değerlendirme yapacak.
Tabii.
Peki bu görüntüleme tekniğinin görüp de kişinin tespit edemediği herhangi bir durum var mıdır?
Biz hastamızı dermatolojik muayenesini yaptıktan sonra yüzde doksan civarında problemleri tespit edebiliyoruz. Ama bu görüntüleme tekniğinin bize en büyük kazandırdığı şey bunu hastamıza da objektif bir şekilde gösterebiliyor olmamız. Bu açıdan e, yine bizim elimizi çok güçlendiriyor. Cildin daha derin tabakalarındaki problemleri daha net görmemize yardımcı oluyor.
Gerçekten de e, heyecan verici gerçi ve e, gün geçtikçe hepimizi şaşırtan teknolojilerden bir tanesi daha görmüş olduk. Peki e, sizin klinik pratiğinizde yakalamaktan keyif aldığınız ve daha çok sık karşılaştığınız e, dermatolojik tedavilerde kullandığınız hastalık var mıdır hocam bu sistem sayesinde?
Çok fazla var. E, Son yıllarda gerek yaşam şekillerinin değişmesi, gerek çevresel faktörlerin farklılaşması sebebiyle dermatolojik hastalıkları daha sık görür olduk eskiye nazaran. E, Bunların en başında rozasea geliyor. Rozasea bizim bölgemizde de çok sık rastladığımız bir hastalık. Rozasealı ciltlerde damarsal problemler çok yoğun oluyor ve sizin sadece görünür ışıkta gördüğünüz damarların dışında alttaki damarları da mutlaka tedavi etmeniz çok önemli. İşte bu cihazla bu hastalık ne kadar ileride, ne kadar yoğun, hangi bölgelerde yerleşmiş tedavi planımızı ona göre yapıp tedaviye o bölgelerde daha yoğunlaşmamızı sağlıyor.
Yine e, çok büyük bir problem akne vulgaris, hem ergenlerde hem son zamanlarda yetişkin aknesi e, çok büyük bir problem. E, aknede inflamasyon ne kadar yoğun, yağ dengesi nerelerde daha farklı, e, gözenekler nerelerde daha yoğun. Buna göre tedavimizi yine planlamamızda çok yardımcı oluyor. Yine Diyarbakır çok sıcak bir bölge e, ve
Evet, yılın on ayı güneşli bir bölge.
aynen öyle, leke sorunlarımız çok fazla, lekeli ciltler çok fazla. Ee, ve lekenin tespitinde, özellikle derinliğinin ve yoğunluğunun tespitinde çok işimize yarıyor. Biz ona göre e, daha yoğun tedavileri yine hangi bölgeye uygulayacağız, hangi bölgeye lazer tedavileri, hangi bölgeye intradermal tedaviler uygulayacağımızı tespit ediyoruz. Ee, yine çok sık rastladığımız ama bazen göz ardı edilen vitiligo, derinin renk kaybıyla giden bir hastalığımız var. Ee, ve bunda hastalarımızın bazen psikolojileri bile olumsuz yönde etkilenebiliyor. Vitiligo'nun erken tanısı ve tedavisinde, e, tedavi takibinde bizim için çok önemli.
Şimdi hep hastalıklardan konuştuk. Ee, ama güzelleşmek isteyen, eminim de güzelleştirme yolculuğunda e, hızlı adımlarla ilerlettiğiniz e, Diyarbakırlı hemşerilerimiz vardır.
Evet.
Peki, e, e, mesela güzelleşmek için dolgu kullanılırsa, botoks kullanılırsa bu teknoloji yardımıyla da görebiliyor musunuz e, hocam?
Çok ince epidermal kırışıklıkları e, tespit edebiliyoruz. Botoks sonrasında da arada olan farkı ve değişimi yine e, cihaz sayesinde tespit edilebiliyor.
Tescilli güzellik yani. E, öncesini ve
Aynen öyle.
Evet, evet.
sonrasını ne olduğunu görebiliyorsunuz.
Aynen.
Peki e, Ruken Hocam, leke tedavisi ciddi e, sorunlarla e, gündeme gelen bir tedavi.
Evet, çok zor bir süreç.
Yani tedavinin kendisi ağır bir tedavi.
Hı hı.
Sürecin kendisi e, de biraz e, bizi zorlayan bir tedavi. Ama bu sonuçta da nereye kadar e, gittik, tedaviyi ne kadar uzattık, ne kadar ilerlememiz lazım, ne kadar derinleşmemize e, gerek var.
Evet.
Bu sayede de görebilme şansına sahip miyiz?
Çok yardımcı, evet çok yardımcı. Biz sadece hastamız geldiğinde ilk ya da sonda çekmiyoruz. Ee, hasta geliyor, muayene sonrasında bir derin cilt analizi yapılıyor, tedavi planı çiziliyor. Daha sonrasında da tedavi devam ederken, işte intradermal tedavi verdiyseniz belli seanslar sonrasında tekrar görüntüleniyor. Lazer tedavisi verdiyseniz tekrar ara görüntülemeler yapılarak ne kadar ilerliyoruz, nereye geldik, hangi tedaviden ne kadar fayda gördü bu hasta, bunu tespit edip ve o şekilde yönümüzü çizebiliyoruz.
Çok iyi dediniz. Peki, şimdi e, Tedavilerin nereye e, gittiğini, hangi yollardan e, geçerek ilerlediğini gördük. Ama az önce güzelleşme yolculuğundan bahsedince şu an kahvaltısını yaparken bizi dinleyen e, izleyicilerimizin hepsi e, kulak kapartmıştır. E, biliyorum ki siz e, çok da bilinen klasik dolgularla, botokslarla yapılan klasik medikal estetik uygulamaların dışında iyileştirici özelliğe sahip dermatolojik tedavilerle de güzelleşme e, de e, güzel ifadeler, güzel sonuçlar alıyorsunuz. Bize tam olarak bu konuda yaptığınız e, girişimsel tedavinin açılımını ne yaptığınızı anlatabilir miyiz hocam?
Bu e, mezobotoks dediğimiz, e, daha önceden de bizim sık kullandığımız botoksla mezoterapileri birleştirerek ya da botoksu dile ederek çok yüzeyel yaptığımız uygulamalara e, yeni bir sistem ekleniyor. Bu sistemde bize hazır olarak e, mezoterapi e, ve botoksun etkinliğini birlikte sunan bir ajan. E, burada biyomimetik peptit kaynaklı yeni nesil ajanlar e, aynı zamanda hyaluronik asitle birleştirilmiş, bize üç farklı yere dokunmamızı sağlayan bir yeni sistem sunuluyor. Biyomimetik peptitleri içeren bu mezoterapi ajanında heksapeptit dediğimiz peptit, yanında antioksidan etkili bir ürün ve hyaluronik asit mililitresinde on beş miligram kadar hyaluronik asit içeren bir ürünün beraberliğini bize veren bir yeni bir ajan var. Biz bu ajanla mezo botoks dediğimiz, benim de daha çok klinikte botoks etkili mezoterapi olarak isimlendirdiğim işlemi yapıyoruz.
Hı hı. Botoks etkili mezoterapi içerisinde bu kadar maddenin var olduğu ürün botoks etkili bir mezoterapi demek ki.
Evet. Burada aslında botoksun içerisindeki proteinden elde edilen bir peptit var, heksapeptit.
Hı.
Onun gibi e, kaslardaki e, sinapstan asetilkolin salınımı inhibe edilerek kas kasılmasına engel oluyor ama buradaki kaslar daha büyük kaslardan ziyade derinin dermal tabakasındaki ince kaslar.
İncecik.
Biz de bunu daha böyle e, ifade ve mimik çizgilerinden ziyade ince çizgiler için kullanıyoruz. E, onun dışında antioksidan içeriği sayesinde de e, foto yaşlanmanın getirdiği e, e, negatif etkileri geri çevirebiliyoruz. Hyaluronik asitle de e, güzel bir nemlilik sağlayıp mezoterapide katmış oluyoruz.
Peki bu bahsettiğiniz Arbigenon e, ne işe yarar ve biz hangi ciltlere uygulayabiliriz?
Ee, dediğim gibi bu daha çok e, yüzeyel dermal kaslardaki kasılmayı engelleyen bir ürün. Aynı botoks gibi mekanizması. Ondan farkı büyük kas kitle ve gruplarına değil, daha ince kaslar için etkili. Ee, biz bu ürünü ben daha çok klinik pratiğimde otuz yaş üstü fototermal hasarı olan e, ve artık mimik çizgileri oturmuş hastalarda kullanmayı tercih ediyorum ama e, daha erken yaşta güneşle tanışmış ya da genetik olarak çizgilenme eğilimi olan hastalarda da rahatlıkla kullanabiliyorum. yirmi yirmi beş yaş üstü hastalarda da severek kullanıyorum.
Efendim botoks yapılmasını isteyen ama botoks ilacı kullanılmasın, bu başka tür neyle yapılır diye düşünen hastaların hepsini ekran başına davet ediyoruz. Çünkü hocam bize botoks etkili bir mezoterapi yapılması suretiyle kırışıklıklardan nasıl kurtarılacağını anlatacak. Hocam nasıl yapılıyor anlatabilir misiniz?
Ee, bu bizim klasik bildiğimiz mezoterapi gibi uygulanıyor. Derinin orta tabakasına intradermal olarak sıfır sıfır iki sıfır sıfır beş kadar küçük küçük mikro enjeksiyonlar yoluyla yüze uyguladığımız bir işlem. Genellikle e, yüzün her bölgesine, alın, göz çevresi, yüz, boyun bölgesine de rahatlıkla uygulanabiliyor. Ama ben özellikle botoksla giremediğim gözaltı, e, ağız çevresi, botoksun komplikasyon riskinin yüksek yaşanabileceği noktalarda çok daha fazla tercih ediyorum. Yine e, akordeon çizgileri, gülme çizgileri ve boyun bölgemizde de çok güzel sonuçlar veriyor.
Peki bunun bir alerjik etkisi var mıdır hocam?
Ya bildirilen e, ciddi bir reaksiyon yok. Ama tabii klinik şartlarında bizim alerji e, riskine karşı her türlü hazırlığımız da mevcuttur. Tamamen doktor kontrolünde uygulanması gereken bir ilaç.
Hocam yaş sınırı var mı? Genç danışanlarımız, genç hastalarımız da heveslenecek olursa yapılabilir mi?
Ya aslında evet, e, henüz mimik çizgileri oturmamış büyük kas grup kitlelerinde ciddi e, çizgiler, e, statik çizgileri oturmamış hastalar için de aslında çok güzel bir seçenek.
Vallahi akla yattı hocam. Ne evet. diyorsun, bir Diyarbakır ziyareti e, yapsak? Peki hocam kaç seansta etki gösterebilirsiniz?
Genellikle ben hastalarıma üç ila beş seans arası on beş gün e, aralıklarla öneriyorum.
Peki işlem yapıldı. İşlemin e, küçük küçük iğne uçlarıyla e, göz kenarlarına, yüzün başka noktalarına da yerleştirdiniz. Hastayı ne bekleyecek? Ne kadar zaman sonra değişecek? Hemen işlemden sonra bir takım etkiler olabilecek mi? E,
Yani yaptıktan sonra e, özellikle aslında göz çevresi ve boyun daha ince bir deri yapısına sahip olduğu için orada oluşan böyle sinek ısırığı gibi kabarıklıklar e, üç dört saatle bir gün aralığında değişen e, sürelerde emiliyorlar.
E, hafif bir kızarıklık olacak. Genellikle bir gün e, sosyalleşmemesini öneriyorum ben hastam ama ertesi gün genellikle bütün hastalar toparlamış oluyor. Hani net etkisinin çıkması bence ilk seansta e, bile hastalarda e, ben etkiyi gözlemliyorum. Ama tabii ki üç ila beş seans arası tamamlayan hastalar daha iyi sonuçlara ulaşabilirler.
Peki bu işlemin daha da fazla artmasını isteyen, güzel oldum, daha da güzel olmak istiyorum diyen bir danışan çıkarsa evde de kullanabilmesi için önerebileceğiniz bir ürünler var mı bunlarla alakalı?
Tabii. Yani sonuçta yapma nedenimiz e, foto yaşlanma, nemsizlik ve ince kırışıklıklar. O zaman biz evde de hem güneşten koruyucu önereceğiz, hem nemlendirici önereceğiz. Hem de hyaluronik asit kullandığımız için bol su içmesini mutlaka tavsiye edeceğiz hastamıza.
Hocam ikinizin de ağzınıza sağlık. Çünkü e, yeni bir teknolojiyi tüm tedavi parametrelerini e, hastaya da izletebilecek bir teknolojiyi, e, çok bilinen bir ilacı artık e, çekinceleri başlayan hastalar için e, mezoterapi tekniğiyle farklı bir etken maddesiyle anlatabileceğini özetlediniz.
Çok teşekkür ederiz.
E, ayağınıza sağlık, buraya kadar da e, konuğumuz oldunuz.
Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Evet efendim, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada dermatoloji uzmanı Doktor Deniz Koral var efendim.
Çook Yaşa devam ediyor.